E, Sebe'de geçer.
Hı hı.
Ee, enteresan bir örnek olduğu için Süleyman'a da sabah gidişi bir aylık mesafe, akşam dönüşü bir aylık mesafe olan rüzgara, rüzgarı boyun eğdirdik diyor. Mesela siz Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman bazı noktalarda evet burası işte bize bir takım teknik buluşlar için ya da e, insanoğlunun hani hangi kanunları kullanarak ilerleyebileceğine dair buralarda bize fikir veriyor diye düşündüğünüz yerler oluyor mu? Çünkü hani baktığımız zaman e, birçok husus var.
Evet.
Ya mesela Hazreti Yusuf'un e, kokusunu babasının duyması gibi e, günün birinde koku transferinin de olacağını düşünüyorlar.
Evet.
Ya da Hazreti Süleyman'ın e, işte meşhur tahtı bir yerden bir yere getirmesi, orada da ışınlanma teknolojisini evet insanlar bir gün ulaşabilecek denmesi.
Ben yani işin doğrusu öyle bir şeyin olacağına ilgili bir görüşüm yok. Niye yok? Şimdi Kur'an'ın belli olguları tarif etmede kullandığı ayetlerle belli olan olayları anlatmasını ayırmamız lazım. Yani aradaki fark şu. Mesela Kur'an deminki ayet apaçık bir şekilde evrenin genişlediğini söylüyor. Şimdi bu çok muazzam bir ifade. Günümüzde yeni anladığımız bir ifade. Fakat diyelim ki e, rüzgarı Hazreti Süleyman'a boyun eğdirdik derken yani ileride böyle bir şeyin olabileceğinle ilgili orada bir ifade yok. Ha böyle bir şey olabilir.
Ama şöyle insanoğlu e, kanunları kullanarak gerçekten hani füze yaptı, uçak yaptı, jet yaptı, neyse yani hani rüzgarı kullanarak hakikaten çok ileri noktalara gelebildik.
Anladım. Evet. Olabilir, ben yani mümkün...
Yani belki aylar sürecek bir yolculuk saatlere düştü.
Şimdi doğrusu ben onu mümkün görmediğimi söylemiyorum. Hmm. Fakat ayette öyle bir şeyin bulunacağıyla ilgili bir ifade yok. O oradan bizim yaptığımız bir beklentidir. Ama Kur'an'da mesela ne bileyim, ben Hazreti Yusuf'un kokusunu duyuyorum diyor sanki babası. Fakat oradan bir koku transferi, koku nakliyle gibi olacağına da ilgili bir ifade yok. Yani böyle açık bir ifade yok. Ha biz oradan e, kendimiz öyle bir işaret kabul edebiliriz, tahmin edebiliriz, beklenti içine girebiliriz ama yani Kur'an'ın açık söylediği ifadelerden çıkan incelikleri ki tahmini birazdan konuştukça daha açığa çıkacaktır. Yani bunlarla ayetlerden ileride ol- olacak şeylerle ilgili beklenti çıkarmayı bence ayırmamız lazım. Yani arada orada bir fark var.